Merhaba arkadaşlar, bugün bir fnaf oyunu oynayacağız. Ama önceki oynadığımız fnaf bir ve fnaf iki gibi bir oyun değil. Fan yapımı bir fnaf oyunu. Ve daha demoda. Oyuna başlamadan önce aşağıdan abone olmayı unutmayın ki dört yüz aboneye ulaşalım. dört yüz abonede Backrooms'un yeni finalini atacağız. Nereye? Aa, Shadows Awaken. Aha, geliyor. Çok güzel bir oyun gibi duruyor. Fan yapımı ama. Aa, yerde yatıyoruz. Kapı var bir tane, odadayız. Nasıl bir oda hiçbir fikrim yok. Kalktık ayağa. Aa, kapıya gidiyoruz. Gitme, dur. Dur, ben kontrol etmiyorum şu anda. Ama niye paytak paytak yürüyorsun? Dur, dur, dur lütfen dur. Kırmızı bir şey var orada. Kırmızı ışık var ileride. Dur. Dur. Heh, kontrolü ben aldım. Aha. Basılı tut veya bas diyor. Şeylerle etkileşime geçmek için.
Broadcast. We have some breaking news to share.
Aa, ne oluyor?
Five missing children have been discovered deceased, and the individual suspected of the crimes is currently unaccounted for.
Çocuk kaybolmuş bir tane. Freddy Fazbear's Pizza'da bir tane çocuk kaybolmuş.
They found a young girl who had her mouth slashed open as if her jaw had been forcibly separated from her skull.
Freddy'nin pizza dükkanında yani. Aa, buraya gelince ses ee, azalıyor. Kapıyı açabiliyor muyum? Bir dakika ya, fnaf dörtteki yer değil mi burası? Ama burası aynı değil. O kapı arkamdan kapanmayacaktı. Aa, burada değil mi? Banyonun içindeymiş. Hiç beklemediğim bir yerden çıktı. You found a flashlight. E'ye basarak flashlight'ı açıp kapatabilirsin. Işıklara ne oluyor? Kapı niye kilitli lan? Şşş. Işık kırıldı. Ve kapım hala kilitli. Aa, ampul buldum. Ampulü, kırılan ampulün yerine takacağım. Dur. Şu an takıyorum galiba. Evet. Okey, taktım. Güzel. Çok paranormal şeyler oluyor burada. Kağıt bul diyor. Yazılı bir kağıt bul diyor. Dokunabilen. Aa, kapının önünde bir şey var. Fokus yazıyor. Ona gidince bir şey olacak mı? Fokus. Space'e basılı tutarak bir yere fokus e, olabilirsin. Senin duyumlarını daha keskinleştirir. Fiziksel dünyanda sesleri daha kolay duymana yardımcı olur falan diyor. Peki.
Follow the music.
Müziği takip et diyor.
Artı müzik sesi. Burada mı? Müzik burada. Gülme sesi geldi. Hala müziği takip et diyor da müziğin, müzik sesinin yeri değişip duruyor. Bir şuraya gideceğim. Hocam müzik sesi nerede? Gene değişti ama şu an çok yakın. Orada FNAF ayıcığı vardı. Burada bir tane FNAF ayıcığı vardı. Yok olmuş. Çok çok kötü, çok kötü, çok kötü. Aa, ne oluyor? Kağıt bul diyor. Müziği buldum galiba. Haritada dokunulabilir kağıtlar ara diyor. Benim kağıt bulmam lazımmış. Follow the music derken ne alaka? Ne yazıyor orada? You are... Ne yazıyordu ya, okuyamadım. You are not safe. Karanlıkta güvende değilsin. Karanlıkta anksiyete seviyen artar. Işık karakteri sakinleştirmeye işe yarar. Sol alttaki kalp ans- anksiyete seviyesini gösteriyormuş. Ama Freddy arkadaşım yapma. Sa Solundan geçecektim. Solundan. Dur bir daha dokunmam lazım ona. Hmm, kağıt bul diyor bana şu an. Tamam, Freddy oraya geldi. Kağıt, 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 kağıt. Kapıda değil, kapıda değil. Aa, kapı, kağıt orada. Tamam, Freddy yok şu an. Kamera bul diyor. Kamerayı ben nereden bulayım? Hmm. Tamam, ona bir flash verecekmişim ve yok olacakmış. Merhaba Freddy.
Ve bay bay. Aa, kağıt bul diyor. Kağıt geldi. Ne oluyor? Hmm, fokuslanırken kameranın flash'ını kullan diyor figürleri görmek için. Aa, Freddy orada. Gitmedi. Aa, gitti.
God, no!
Ne oluyor?
It's closing in on me.
Ne oluyor lan?
I don't think I can take this.
Anksiyete seviyem çok artmış. Yok öyle bir şey. Düzel. Aha. Bir şey hareket etmiş. Freddy burada. Hala burada. Tamam, burada bir şey yok. Buraya gideceğim. Lan. Ama orada bir şey yoktu. Oyunun sonu varsa eee, koyarım şu anda buraya. Başka oyun öneriniz varsa aşağı yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.